Altın piyasası ile ilgili ekonomi yönetimi çok önemli kararlar aldı. Bu karar sonrası altın fiyatları yükseldi, peki bundan sonra ne olacak? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, konuyu değerlendirdi ve altın fiyatlarının yükseleceğini açıkladı. Hazine ve Maliye Bakanlığı altınla ilgili çok önemli kararlar aldı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş de alınan bu kararları T V yüz nokta com'daki köşesinden açıkladı ve yorumlarda bulundu. Memiş bunları T V yüz nokta com'daki yazısından sonra sosyal medya üzerinden altın alacak olanlara rehber oluşturacak bir hatırlatmada bulundu ve alınan kararların ne olduğunu açıklayarak acil çağrı yaptı. Altın piyasası hakkında bu hafta üç önemli karar alındığı açıklandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca işlenmemiş altın ithalatına getirilecek kota uygulaması ile hem söz konusu ithalatın cari açık üzerindeki olumsuz etkilerinin azaltılması hem de altın üretimi ve ticareti konusunda ihracatın teşvik edilmesi hedefleniyor. Ki resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararına göre, altından olan, pırlantalı altından olan, kıymetli metallerle kaplama adi metallerden olan ürünlerin ithalatında yüzde yirmi oranında ek mali yükümlülük uygulanacak. Avrupa Birliği ve Serbest Ticaret Anlaşması imzalanan ülkeler haricindeki ülkelere ithalatında yüzde yirmi ek mali yükümlülük uygulanacak. Rafineriler basılı altını asgari bir gram olarak üretebilecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yayımlanan genelgeye göre, rafineriler basılı altını en az sıfır virgül beş gram yerine en az bir gram olarak üretebilecekler. Altın ve mücevher ithalatında yüzde yirmi oranında ek mali uygulanması normal ve gerekli. Bunda sorun yok. Ancak kota uygulaması ve rafine basım kararları sorun. Özellikle altın yatırımcısı için kötü haber. Kota uygulanması nelere sebep olur? Altın fiyatlarında makas aralığına ve işçiliğe. Dün sabah bunun örneğini gördük. Resmi kur veya internette bin altı yüz yetmiş lira olan gram altın, serbest piyasalarda bin yedi yüz yetmiş yedi liraya yükseldi, günü bin yedi yüz yirmi yedi liradan tamamladı. Hatta ons altının yatay seyretmesine rağmen ve hatta ons altının akşam saatlerinde bin dokuz yüz yirmi iki dolara gerilemesine rağmen, altın tüccarları külçe altını dolar bazlı aldığından altın, dolar, U S D, K G paritesinde de ciddi yükseliş gördük. Dün kiloda üç bin dolar işçilik görüldü. Karar açıklanmadan önce altmış iki bin iki yüz elli dolar seviyesindeydi. Karar açıklandıktan sonra gram ve külçede yüzde dört yükseliş yaşandı. Yani, kota uygulanması ile beraber talep artışı beraberinde gelir.
Diğer yandan rafineler tarafında işçilik uygulanır. İşçilik mal demek de kuyumcu esnafının işçilikli maliyeti demek, işçilikli maliyette fiziki altın alanlara yüksek kur demek. İşçilik farkı artık önü alınamaz bir sürece sürüklenir. İçeride istismar ve fırsatçılığa neden olur. Sağlıksız piyasa oluşumunu destekler. Alınan bu kararların ne anlama geldiğini açıklayan Memiş, sosyal medya üzerinden bir paylaşım yaptı ve altın alacak olanları uyardı. İşte Memiş'in uyarıları. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın altın konusunda yayımlandığı genelgeler dolayısıyla merak edilen soruları şöyle cevaplayabilirim. Elimde sıfır, elli, sıfır, yirmi beş altınlarım var, mağdur olur muyum, satabilecek miyim? Genelge yayımlanmadan önce üretilen sıfır, yirmi beş, sıfır, elli gramların bozdurulmasında sorun yok. Kota uygulaması fiyatları yükseltir mi? Evet, fiyat farklılığı, makas aralığı ve işçilik olarak farklı fiyatlara neden olabilir. Artık sıfır, yirmi beş, sıfır, elli gram bulamayacak mıyız? Üretim olmayacağından dolayı piyasada dolaşanlar ancak olabilir. dört. Nelere dikkat etmeliyim? Altın konusunda yayımlanan genelgeler, internet dolandırıcılığını artırabilir. İnternetten yüksek fiyata almamanızı, üretim olmayacağından sürekli olacak sözlerine itibar etmemenizi öneririm. Değerli madenlerin ve para piyasalarının uzmanı Hatice Kolçak, altın piyasasının geleceği hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Altın piyasasındaki dinamikleri öne çıkaran başka bir uzman isim, gram altın konusunda dikkate değer bir öngörü paylaştı. Son zamanlarda gram ve çeyrek altın fiyatlarında meydana gelen tırmanış, yatırım sahiplerinin ilgisini bu yöne kaydırdı. Yatırımcıların altın fiyatlarında artış olacak mı? Gram altın ne kadar olacak şeklindeki soruları gündeme gelirken, Hatice Kolçak'ın belirttiği tarih yatırımcıların nabzını yükseltti. Bu dönemde altın kurlarının ivme kazanması ve alım fırsatlarının azalacağı iddiası, göz önünde bulundurulması önemli bir husus olarak ön plana çıkıyor. Kolçak'ın dillendirdiği altın piyasasıyla alakalı öngörüleri, dikkat çekici niteliktedir. Asıl hareket Eylül'den sonra olacak ifadesi, altının ileriye dönük seyrini düşündürdüğünde yatırımcıları uyanık kılmalıdır. Bilirkişiye göre, altın ve döviz kurları arasında bir ayrım söz konusudur. Doların prim kazandığı zamanlarda altın kurlarının yükselişi göze çarpar. Bu sebeple Eylül'de doların artış eğiliminde olması, altın değerlerini olumlu bir biçimde yönlendirebilir. Hatice Kolçak'ın altın fiyatlarının Eylül ayı sonrası artış göstereceği ve alım fırsatlarının azalacağına dair analizleri, yatırımcıların kafa yorması gereken bir durum oluşturuyor. Ancak, yatırımlarınızı yönlendirirken dikkatli davranmak ve uzman yorumlarını tarafsız bir pencereden incelemek daima kritiktir. Göz ardı edilmemelidir ki, yatırım kararları bireysel finansal koşullar ve risk sınırlarına göre alınmalıdır.
Altın gibi değerli elementlerin oynak yapısını gözeterek, çeşitlenmiş bir yatırım sepeti oluşturmak da mantıklı bir yaklaşım olabilir. Bir diğer uzman isim ise, iki bin yirmi üç sonu itibariyle gram altın fiyatlarının bin dokuz yüz iki bin Türk Lirası bandında, iki bin yirmi dörtte ise iki bin iki bin iki yüz Türk Lirası sınırları içerisinde hareket edebileceğini belirtti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın için alınan kararları değerlendirdi. Memiş, yarım gramın basılmayacak olması, kota gibi yeni alınan kararlarla ilgili tereddütlerini aktardı. Aynı zamanda F X C M piyasa uzmanı Russell Shor, Çin'in zayıf ticaret verilerinin yanında genel bir riskten kaçış hissiyatı bulunmaktadır. Bugün tercih edilen liman ise dolar oldu ve bu da değerli metaller üzerinde baskıları başlattı, dedi. Dolar endeksi yüzde sıfır virgül beşe yakın bir değer kazandı. Aynı zamanda dolardaki artış, on yıllık hazine getirilerini Cuma günü ulaşmış olduğu Kasım iki bin yirmi iki zirvesindeki gerilemede takılı kaldı. Analistler, Perşembe günü için beklenenden daha da yüksek bir tüfe rakamının gelmesinin nedenini Eylül ayında yeni bir faiz artışı olabileceğini belirtti. Memiş, gram altın serbest piyasa doğrultusunda bin yedi yüz yetmiş beş Türk Lirası, kota, ek vergi, yarım gram basmama kararı ardından yüz lira üstüne koyabilirsiniz. Bir gün herkes fiziki altının kıymetini anlayacak. Bir gram altında altın üretilmemesi şuna benziyor, ekmek alman gerek ama elinde çeyrek ekmeklik param var. Karar ya tam ekmek alacaksın ya da almayacaksın diyor. Bunun güncellenmesi gerek. Dolar kurunun dalgalı olduğunu belirten İslam Memiş, kafaların karışık olduğunu işaret ederek resmi kurum ve serbest grup piyasalardaki makas aralıklarının devam ettiğini söyledi. Resmi kur tarafında yirmi altı virgül doksan beş rakamlarının görüldüğünü işaret eden Memiş, serbest piyasada rakamların yirmi yedi virgül sıfır beş seviyesinde olduğunu söyledi. Türkiye'nin risk priminde artış olduğunu işaret eden uzman isim, gerilemişti, dört yüz on A kadar yükseldi ve dolar kurunda da yirmi yedi üzerinde ataklar gördük. yirmi yedi altında kalmak gibi bir düşüncesi var galiba, baskılanma devam ediyor. Doları T L'yi etkileyen bir faktör de dolar euro'nun geri çekilmesi, sözlerini dile getirdi. Dolar endeksinin yüz iki dolar üzerinde olduğunu ifade eden İslam Memiş, bu durumun kuru pozitif bir şekilde etkilediğini söyledi. Elinde dolar bulunduran yatırımcıların bu durumu fırsata çevirmesi gerektiğini söyleyen Memiş, elimde dolarım var, tutmaya devam ediyorsun, tekrar bir nokta on altına sarkan bir euro dolar paritesi var. Bu bant aralığında giriş yapanlar, euroya çevirenler avantajlı, dedi. Elinde dolar bulunduranların süreci iyi değerlendirmesi gerektiğini işaret eden İslam Memiş, bu fırsatların yıl sonuna kadar gerileyebileceğinin altını çizdi. Paritenin düşük olduğunu işaret ederek euro alınabileceğini söyleyen Memiş, euro almak istemeyen kişilerin de ons altın ve ons gümüş alabileceğini söyledi.